Sayın Meclis Başkanımız, Sayın Sayıştay Başkanımız, Kamu Denetçi Kurumu Başkanı, Denetçiliği Kurumu Başkanımız, Sayın Komisyon üyelerimiz, milletvekillerimiz, e, kamunun değerli bürokratları, saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama geçmeden önce, başlamadan önce Pençe Kilit Harekatı bölgesinde şehit düşen Mehmetçiğimiz Faim Bozkurt'a Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Başımız sağ olsun. Sayın Başkanım, bugün biz milletvekillerinin görev yaptığı Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçemizi, Sayıştay ve Kamu Denetçiliği Kurumu bütçelerini görüşüyoruz. Beşinci yasama yılında yirmi yedinci dönemin son bütçesini görüşüyoruz. Yasama, temsil ve denetim. Bu görevleri milletimiz adına icra ettiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi yaklaşık sekiz yüz yıllık bir parlamento geçmişine sahip. Ancak Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemine geçilmesiyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama ve denetim görevlerini tam olarak yerine getirebildiğini söyleyemiyoruz. Bugün Türkiye'de yaşadığımız siyasi krizlerin ve yönetim biçiminden kaynaklı yaşadığımız sıkıntıların, tıkanıklıkların temelinde de e, demokrasinin temeli olan kuvvetler ayrılığında yaşanan deformasyonun etkisi çok büyük Sayın Başkanım. Şimdi yeni sistemde artık her şeye karar veren saray olduğu için her şey saraydan geliyor. Siz bunu tabii çok kabul etmek istemeyeceksiniz ama bu uygulamada maalesef böyle Sayın Başkanım. Mecliste hangi yasa yapılacağına karar veren de, faizin inmesine mi çıkmasına mı karar veren de, gezi tut- tutsaklarının ne kadar tutuklu kalacağına da karar veren hep tek bir kişi. Yasama kalitesi diye bir şey de mecliste kalmadı değerli arkadaşlar, Sayın Başkanım. Dört yıldır komisyonumuza gelen torba kanunların kalitesizliğini konuşuyoruz. İçerik kalitesizliğine geçen yılki bütçelerde de değinmiştim. Birçok konuşmacımız da bu konuya zaten değiniyorlar. Getirilen düzenlemeler iyi hazırlanmadığı için ki biz muhalefet olarak torba kanunların komisyonlarda görüşülmesi sırasında bunu hep dile getirip uyarılarımızı yapmamıza rağmen dikkate alınmadığı için aynı düzenlemeler tekrar güncellenerek, tekrar güncellenerek önümüze getirildi. Bu yılda bu şekilde uygulanmaya devam etti. Önümüzdeki süreçte de böyle olacağı kesin. Diğer bir konu yine bu e, kanun yapma kalitesiyle ilgili. Sayın Başkanım, torba kanunların da kendi içinde tabii bir mantığı var. Bunu da e, değerlendirmek istiyorum. E, ben bir yönt bu yönteme bir isim buldum, isim koydum. Buna ben sandviç modeli diyorum. Şimdi nedir bu sandviç modeli diyeceksiniz. Halkın yararına olan, Bizim itiraz etmeyeceğimiz olumlu düzenlemelerin içine bizim kesinlikle kabul etmeyeceğimiz ve direneceğimiz bir takım düzenlemeleri koyuyorsunuz, sıkıştırarak sandviç yapıyorsunuz ve millete de afiyet olsun diyorsunuz. Şimdi örnek verecek olursak mesela bugüne kadar kıyı alanlarının imara açılmasıyla ilgili, imar kanunları ile ilgili birçok düzenleme bu şekilde getirildi. Mesela geçen gelen kanun teklifinde kur korumalı mevduata tanınan vergi muafiyetinin süresinin uzatılması yine buna bir örnek. Pek çok bu düzenlemelere pek çok örnek e, verebiliriz. Şimdi yürütme bu sistemde kendini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de hesap verme zorunluluğunda hissetmiyor. Bunun e, en önemli e, kanıtını da zaten bütçe görüşmelerinde dört bütçedir yaşıyoruz, görüyoruz. Bakanların üsluplarında hep bunu gördük. Bu önümüzdeki bütçede de bu devam edecektir diye düşünüyoruz. E, meclisin e, çalışma kalitesiyle ilgili diğer konuşmacı arkadaşlarımız çok değindiler. Biz e, bugüne kadar e, ülkemizin, halkımızın, vatandaşlarımızın yaşadığı sorunları e, meclise taşımak, gündeme getirmek için e, mecliste kullandığımız araçlarla bu sorunları meclise taşıdık. Araştırma önergeleri, soru önergeleri, işte kanun teklifleri. E, ama ne kadar etkili olduğumuzu da sorguluyoruz. Bu konuya diğer konuşmacı arkadaşlar da değindiği için çok uzun uzun bahsetmeyeceğim. Ben biraz da biz milletvekillerinin çalışma kalitesinden bahsetmek istiyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında. Şimdi Sayın Başkanım, sunumunuzun son bölümünde yasama kuvvetini milletimiz adına kullanan siz sayın milletvekillerimize hizmeti ve faaliyetlerinizi kolaylaştırmaya her zaman en öncelikli konu addettik dediniz. Ee, işte bu çerçevede iki bin yirmi üç yılı bütçesi içinde temel hedefimiz yasama ve denetim faaliyetlerini gerçekleştiren milletvekillerimizin çalışma şartlarını iyileştirip işlerini kolaylaştırmak, milletimize daha iyi hizmet vermelerine katkı sağlamak olmak ol, olacaktır dediniz. Ancak mecliste bizlere hizmet eden, bizlerin çalışmalarını kolaylaştıran meclis çalışanları ve danışmanlarımızla ilgili pek bir şey söylemediniz. Şimdi öncelikle bize hizmet eden personellerimizin e, kadrolarının e, birçok hizmet eden personelimiz var. Bakın burada da bugün bizim için çalışan, çay servisi yapan, güvenliğimizi sağlayan birçok personelimiz var. E, bu, bu arkadaşlarımızın kadrolarının dört ayrı şekilde olmasını, aynı işi yapıp farklı özlük haklarına sahip olmalarının, birbirlerinden farklı maaş almalarının yanlış olduğunu dört yasama yılıdır söylüyoruz ama hiçbir gelişme olmadı. Bu konuda hiçbir adım atmadınız.
Nedir mesela işte kadrolu personel dört A, dört B, dört B bir sürü model var. Şimdi e, aynı şekilde bir arada çalıştığımız ve gece gündüz mesai yaptığımız, yine bizlerin yasama faaliyetlerini kolaylaştırmak için e, çalışan danışmanlarımız var. Onların da birçok sorunları var. Bu sorunların e, ve hak kayıplarının çözümü noktasında da hiçbir ilerlemede ya da çözüm e, bir yol kay, e, kaydedilmiyor ne yazık ki. Bu sorunların bir kısmı onların özlük hakları ile ilgili, bir kısmı da yine sizin bahsettiğiniz gibi bizlerin de çalışmalarına olumsuz yansıyan e, konular. Bu sorunlara sadece biz sahip değiliz. İktidar, muhalefet, değerli arkadaşlar, sizlerin danışmanları için de konuşuyoruz burada. Siz hiç sesinizi çıkarmıyorsunuz. Birkaç arkadaşımız gerçi değindi, teşekkür ediyorum ben e, onlara da her iki gruptan. E, mecliste e, Büro İş Sendikası danışmanlarla ilgili bir çalışma yapmış Sayın Başkanım. Bir anket çalışması yapmışlar. E, dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum. Bu çalışmayı bana ilettiler. Ben de sizlerle paylaşacağım. Şimdi danışmanlara sorulmuş Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında en çok hangi sorunu yaşıyorsunuz diye. Ortaya çıkan öncelikli sorunları oranlarıyla birlikte paylaşacağım. Birçok başlık var ama zamanım burada birkaçını paylaşmaya yetiyor. Birincisi, bu çalışmaya katılan danışman arkadaşlarımızın yüzde kırk üç nokta yirmi dördü iş sonu tazminatının olmamasını en öncelikli sorun olarak görüyor. Çalışanın en temel haklarından biri olan kıdem tazminatı hakkından mahrum olan çalışan danışmanlarımız en çok bu sorunun çözülmesini talep ediyorlar. İkinci olarak yüzde yirmi bir nokta altmış iki ile Türkiye Büyük Millet Meclisi sözleşmeli olarak grup veya milletvekili danışman ve personeli olarak çalışanlara kadro verilmemesi ikinci sırada. Güvencesiz olarak çalışan danışmanlar gerekli yasal düzenlemelerin yapılmasını istiyorlar ve kadro bekliyorlar. yüzde dokuz nokta kırk beş ile de Türkiye Büyük Millet Meclisi kampüsü içerisinde araç parkı konusunda yaşanan sorunlar üçüncü sırada geliyor. Danışmanlarımızın araçları için yeterli otopark alanı yok mecliste Sayın Başkan. Bu konuda çok ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Bize de yansıyor, biz de görüyoruz yaşanan bu sıkıntıları. Arabalarını bıraktıkları yer halkla ilişkiler binasıyla arasında çok fazla mesafe olduğu gibi servis olanağı da yok, ring sistemi de yok. Böyle uzun mesai saatlerinin olduğu ve yoğun bir çalışma temposu içinde bulunduğumuz meclis çatısı altında bu sorunun da e, bir an önce çözülmesi gerekiyor. E, bu sendika anketinden çıkan sonuçları e, dikkate almanız gerektiğini düşünüyorum. Daha geniş sonucu size mutlaka e, sendika iletecektir. Şimdi danışmanların araçlarını bir de her kapıdan almıyorsunuz. Hani dediniz ya milletvekillerinin çalışma kalitesini arttırmak için çalışıyoruz diye.
Ee, kendi yaşadığım bazı olaylar var. Meclisin ilk haftası İstanbul'dan danışmanın bir araçla benim dosyalarımı, dokümanlarımı ve eşyalarımı meclise getirmek istediğinde maalesef kapıdan içeriye alınmadı. Aracı meclise kayıtlı değil diye. Ben e, meclis idare amirinizi e, yazı yazarak bu durumu bildirdim ve izin istememe rağmen olmadı. Meclis idare amirinizi telefonla aramama rağmen bana da hiçbir dönüş yapılmadı. Sizin kaliteyi arttırmaktan kastınız bu mudur? Ben e, bilemiyorum. Yani böyle bir şey nasıl olabilir bilemiyorum.
Teşekkür ederim. Süreniz dolmuştur. Sağ olun.
E, o zaman son cümlemi söylememe müsaade edin Sayın Başkanım.
Lütfen.
E, eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekten yasama kalitesinin arttırılması gerekiyorsa, milletvekillerinin çalışma kalitesinin de arttırılması gerekiyorsa, bu söylediklerimizin, bu uyarıların dikkate alınması gerekiyor Sayın Başkan. E, bütçenin hayırlı olmasını diliyorum. Sayıştay'la ilgili konuya da girecektim ama zamanım kalmadı. E, teşekkür ediyorum.
Teşekkür.